Babatorik.
iki bin on dört Dünya Kupası öncesinde takımlar hazırlık maçlarında karşılaşıyor. E, eşleşmelerden belki de hani öne çıkanlardan en öne çıkan herhalde eşleşme İspanya İtalya. E, yani birçok turnuvada e, her zaman şampiyonluk ve finaller görmüş iki takım karşı karşıya geliyor. E, ne kadar hazırlık maçı olsa da e, takımların hem ideal kadroyla sahaya çıkacaklarını hem de bu maçı ciddiye alacaklarını düşünüyorum. Hem e, yani maçla ilgili düşüncem hani e, maçın mücadeleci bir şekilde geçeceği şeklinde. iki buçuk gol altı benim bir seksenlik golüyle sizlere tavsiyem olacak. Bunun dışında da takımların e, Dünya Kupası'na yer alacakları grupları söylersek e, işte Italya, İngiltere, Costa Rica ve Uruguay ile aynı grupta yer alacak D grubunda. E, Ispanya ise Avustralya, Hollanda ve e, Şili ile aynı grupta yer alacak. E, bu iki Dünya Kupası takımının karşılaşmasında benim düşüncem iki buçuk gol altı ile e, bir seksenlik oranıyla size tavsiye etmek. E, İspanya'yı favori görüyorum ama hani oran olarak düşük olduğu için böyle bir tercihte bulunabilirsiniz.